Sevgili dostlarım, Differential Equation'ın yeni bir soru tipine geçiyoruz. Homogeneous Equations. Hemen Homogeneous Equation'ların formunu yazmakla sorumuza başlayalım. Formumuz y prime eşittir fxy olacak ve bir homojen denklemde bu fxy'nin fy bölü x şeklinde tek değişkenli bir denkleme dönüşebiliyor olması lazım. Peki bir denklemin homojen bir denklem olup olmadığını nasıl test edeceğiz? Eğer bir denklem homojen bir denklemse x'i tx ile y'yi ty ile de şey yaptığımızda, değiştirdiğimizde gereken sadeleştirmeler yapıldığında baştaki orijinal fonksiyona geri dönebiliyor olmamız lazım. Ve burada yapacağımız dönüşüm şu şekilde olacak. Dönüşümümüz v eşittir. Aha da şuradaki y bölü x ifadesine v diyerek sorumuzu separable bir equation'a dönüştürerek oradan da çözeceğiz. Zaten separable equation'ları nasıl çözeceğimizi biliyoruz. Şimdi şu dostlarımızı şu formül kutumuza alalım ve sorumuzun çözümüne başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi şurada zaten formumuza çok yakın bir şekilde bu soru bize verildi. Sadece burada yapmamız gereken y prime'i yalnız bırakmak. Y prime'i yalnız bırakmak için de şu baştaki x kare y'yi diğer tarafa bölüm olarak geçiriyoruz. Dolayısıyla y prime eşittir x küp artı xy kare bölü x kare y olacak. Formumuzu oluşturduk. Şimdi burada testimizi yapalım. Şimdi şu arkadaşımıza, yani şu bölüme fxy dediğim zaman eğer bu homojen bir denklemse ne olması lazım? X'i tx ile y'yi de ty ile değiştirdiğimizde, yani şurada x yerine tx yazdığımız zaman x küp t küp ya da t küp x küp artı x yerine tx yazdığımız zaman y yerinde ty yazdığımız zaman y kare t, t kare y kare olacak. Bir t de şurada vardı. Dolayısıyla burada da t küp x y kare elde etmiş olacağız. Payda da ise tx'in karesi t kare x kare. Yanına bir de ty geldi. Orada aynı şekilde t küp x kare y olmuş olacak. Ve gördüğünüz gibi şu yukarıyı biz t küp parantezine alırsak şu t küp terimleri sadeleşir. Geriye de f tx ty eşittir. Geriye kalan ifademiz fxy olmuş oldu. Böylece biz denklemimizin homojen bir denklem olduğunu teyit etmiş olduk. Testimizi başarıyla geçtik. Şimdi şu testimizi de şuraya koyalım. Şimdi yapacağımız ifade, şimdi yapacağımız iş bizim genel formumuzda y prime nasıldı? F y bölü x şeklindeydi. Şimdi burada homogeneity testten anlamamız gereken şey şu aslında. Homogeneity test ne yapmış oldu? Her taraftan t küp çıkardı. Öyle değil mi? Neden her taraftan t küp çıkardı? Çünkü benim bütün terimlerim 3. dereceden. Şu terime baktığımda X'in kübü 3. dereceden. Şu terime baktığımda x'in biri y'nin ikincisi, topladığım zaman 3. dereceden bir terimimiz var. Şu terim de aynı şekilde 2, 2, 1 daha 3. 3. dereceden bir terim. Dolayısıyla benim denklemim homojen bir denklem olarak karşımıza çıkmış oldu. Şimdi burada y bölü x gibi bir ifade elde edebilmemiz için ve bizim denklemimiz de 3. dereceden bir denklem olduğu için benim hem payı hem paydayı x küpe bölmem lazım. Böyle yaptığımda buradaki ifademiz bakalım neye dönüşüyor. Şurada x küpler sadeleşir. Burada 1 artı elde ettik. Şurada x ile x küp sadeleştiği zaman aşağıda x kare kalır. Dolayısıyla y kare bölü x kare. Orası da y bölü x'in kübü olmuş oldu. Y bölü x'in karesi, pardon kübü değil karesi. Y kare bölü x kare y bölü x'in karesi olmuş oldu. Şurada x kare ile x küp sadeleştiği zaman aşağıda x kalır. Dolayısıyla aşağıya da y bölü x gelmiş oldu. Şimdi gördüğünüz gibi y bölü x'leri yakaladık. Dönüşümümüzü yapabiliriz. Yani ne yapacağız? V eşittir y bölü x dönüşümü yapacağız. V eşittir y bölü x dönüşümü yaptığımızda burada içler dışlar çarpımından y eşittir vx gelir ve her iki tarafın türevini aldığımızda y'nin türevi. Birincinin türevi ikinci çarpımın türevi v prime x artı ikincinin türevi birinciden de v gelmiş olur. Dolayısıyla buradaki y prime yerine ben v prime x artı v yazabilirim. Böyle yaptığımda v prime x artı v yazdığımda şu sağ taraftaki kesirde de y bölü x gördüğüm yere y bölü x'in eşiti neydi? V. Y bölü x gördüğüm yere v yazmam lazım. Dolayısıyla dönüşümümüzü tamamlamış olduk. Yani y'li ve y'li ifade kalmamış oldu. Dolayısıyla burası 1 artı v'nin karesi bölü v olmuş oldu. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaptığımda v prime xv artı v kare eşittir 1 artı v kare elde ettik. Ve v kareleri sadeleştirdiğimizde v prime xv eşittir 1 olmuş oldu. Şimdi burada v prime yerine dv bölü dx yazalım. Dv bölü dx çarpı x çarpı v eşittir 1 elde etmiş olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Şu dx'i şu tarafa atabiliriz. Şuradaki x de buraya bölüm olarak geçer. Böylece x'leri bir tarafa, v'leri bir tarafa toplamış olduk. Son elde ettiğimiz ifade v çarpı dv eşittir 1 bölü x dx olmuş oldu ki burada denklemleri değişkenleri ayrıştırdığımıza göre her iki tarafın integralini almaya hak kazandık. Şimdi integral v dv. Tabii ki burası 1 bölü 2 v kare olacak.
1 bölü 2 v kare. Sağ tarafta 1 bölü x'in integrali ln x. İntegral sabitimizi de ln c olarak seçersek şu sağ taraftaki ifadede ln cx olmuş olur. Yani ln'lerin toplamı şeylerin, argümanların çarpımı olarak yazılabiliyordu. Ln'in özelliği olarak. Ve burada her iki tarafı 2 ile çarptığımızda da v kare eşittir ln cx 2 ln cx olmuş olur. 2 ln cx de şuradaki 2 cx'in üzerine kuvvet olarak geçecek. Dolayısıyla burada v kare ln cx'in karesi olarak karşımıza çıkar. Peki v'miz neydi bizim? V'miz bizim y bölü x'ti. Dolayısıyla ben bu v kare yerine y kare bölü x kare yazabilirim. Dolayısıyla y eşittir, y kare eşittir x kare çarpı ln cx'in karesi olur. Ve son aşamamızda da her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman y karenin karekökü y ve x karenin karekökü mutlak değer x. Buraya da ln cx'in karesi elde etmiş oluruz ki sevgili dostlarım, bu da bizim sorumuzun cevabı olmuş olur. Bu sorumuzun cevabını da sağ tarafta ayırdığımız, cevap için ayırdığımız köşeye yazalım. Yapıştıralım. Evet, aha da sorumuzun cevabı. Böylece homojen denklemlerle ilgili basit bir soru çözmüş olduk. Bir dahaki sorularımız bir tık daha zor olabilir. Yani bu giriş sorularını biliyorsunuz bir tık daha basit. Hani konuyu anlatmaya müsait şekilde, açıklamaya müsait şekilde seçiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar esen kalınız.